11. Kısım 8. Ek. Semavat ve arzın halk edilişi. Bilinsin ki uzayda nefesi Rahmani'nin yayılmasından husule gelen parlak bulutlarda tabii olarak hareket açığa çıkar ve nefeslendirme açığa çıkma muhabbetine dayanmış olduğundan ısıyı meydana getirendir. Isının şiddeti devam ettiği sürece nefesi Rahmani latiflik ve üst mertebesindendir. Yayıldıkça fen ehlinin bulut ve hakikat ehlinin ama tabir ettikleri alemlerin aslı halini kazanarak soğuyarak ve rutubetlenerek kesiflik mertebesine tenezzül etmekte aşağıya inici olur. Zerrelerinin tamamının titreşiminden bunlar kendi merkezleri etrafında devre başlarlar. Bu devirlerden meydana gelen merkez, kaç kuvveti sebebiyle bunlardan küre şeklinde parçalar kopup ayrılarak milyonlarca günlük yol mesafesine fırlayarak bu bulutun merkezi etrafındaki yörüngeleri üzerinde devre başlarlar. Her bir bulut kendi kabiliyet ve istidadı kadar yıldız ve gezegen vücuda getirir. Ve bu oluşumlar için bizim senelerimizle milyarlarca senenin geçmesi lazımdır. Çünkü kemal bulma derece derecedir. Bir defada değildir. Ve çünkü alemlerin tamamı Rahman'ın görünme yeridir. Teenni Rahman'dandır, gereğince Rahmaniye tecellilerinde acele yoktur. Rahman arşa istiva etti. Taha suresi 5. ayet gereğince izafi vücutlar arşına istiva ettiğinden eşyada daimi yakınlık ve beraberlikle vasıflanmıştır. Rahman'ın yakınlığı ve beraberliği bazı eşyaya daha az ve bazı eşyaya daha çok değildir. Bu yakınlık ve beraberlikte asla uyumsuzluk yoktur. Rahman'ın halk edişinde hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Mülk suresi 3. ayet. Acele ise uzaklık bağıntısı mevcut oldukça olur. Onun için acele şeytandır buyurulmuştur. Çünkü şeytan, şatane ve şutunenden türemiş olup uzaklık manasınadır. Görülmez mi ki insan kendisine uzak gördüğü maddi ve manevi isteklere ulaşmak için acele eder? Ne zaman ki istediği şeyi elde eder, artık faydalanmak için acele etmez. Çünkü uzaklık bağıntısı yok oldu ve yakınlık bağıntısı meydana geldi. Şimdi 7 kat göklerden maksat, Güneşten kopup ayrılan Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Mars, Venüs ve Merkür'dür. Dünya Mars'la Venüs arasındadır. Dünyadan önce meydana gelen ve kopup ayrılanlara ulvi gezegenler ve ondan sonra meydana gelen ve kopup ayrılanlara süfli gezegenler derler. Bu mevzudaki ayrıntılar astronomi kitaplarında mevcut bulunduğundan burada bilgi verilmesiyle yetinilir. Şöyle ki, Güneş, kendi sisteminin kalbi ve muhyi isminin görünme yeri olduğundan, kendi azası mesafesinde olan tabilerine ısısıyla hayat bağışlar.
Ve etrafında dönen gezegenlerin hepsini idare eder. Güneş onları yoldan geçerken tesadüfen bulup idaresini almamıştır. Belki kendisiyle beraber aynı menşeye sahip olup ona tabi ve itaatkar olurlar. Bir masa üzerinde merkezde bulunan bir güllenin etrafında dönen küreler gibi gezegenler güneşle beraber aynı yüzeyde dönerler. Ve bunların hepsinin bir maddeden var olduğuna daha önce bahsedilen, inkar edenler semavat ve arzın bitişik olduğunu görmediler mi? Sonra biz o ikisini ayırdık. Enbiya suresi 30. ayeti kerimesi delildir. Güneşe en yakın bir gezegen olan Merkür, Güneş'ten 57.085 milyon kilometre, Venüs 108.010 milyon kilometre, Güneş'ten 57.85 milyon kilometre, Venüs 108.10 milyon kilometre, Dünya 149.50 milyon kilometre, Mars 227.72 milyon kilometre, Jüpiter 777.6 milyon kilometre, Satürn 1425.6 milyon kilometre, Uranüs 2868.1 milyon kilometre ve gezegenlerin en uzak olanı Neptün ise 4494.1 milyon kilometre uzakta dönerler. Dünyanın çapı 12.742 kilometre olduğu halde Güneş'in çapı 1.382.000 kilometredir. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün büyük gezegenlerden olup Dünya ve Venüs ve Mars bunlardan küçüktür. En küçük gezegense Merkür'dür. Uranüs, Neptün büyük gezegenlerden olup Dünya ve Venüs ve Mars bunlardan küçüktür. En küçük gezegense Merkür'dür. En uçtaki Neptün gezegeninin Güneş'ten aldığı ışık, Dünya'nın aldığı ışığın binde biri kadardır. Ve Venüs'ün yüzeyindeki temiz havanın yoğunluğunun dünyamızdaki temiz havanın dörtte birine denk geldiği hesap edilmiştir. Mars'la Jüpiter arasında yine Güneş etrafında dönen asteroidlerin olduğu bir sahada, bu asteroidlerin 200'den fazlası keşfedilmişse de astronomi ehli indinde tam olarak bilinmemektedir. En büyüğünün çapı 228 mil kadar tahmin edilmektedir. Bunların Güneş'e olan mesafeleri 400 milyon kilometredir. Bunlara benzer diğer asteroidler küçük olduklarından önemleri yoktur.